Merhaba. Neden Medipol Üniversitesi İletişim Fakültesi sorusu bizim için şöyle cevaplandırıldığında daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Bir, sektörün İstanbul'da olması bizi daha anlamlı bir fakülte olarak ortaya çıkarıyor. Ayrıca yani İstanbul'un sadece Türkiye için değil tüm dünyada da önemi düşünüldüğünde ve Medipol Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin de teknik imkanlarıyla, fiziksel altyapısıyla ve öğrencilere sunduğu medya merkezi imkanlarıyla güzel bir iletişim eğitimi yaptığını düşünüyoruz. Ayrıca fakültenin, üniversitenin kampüs olarak bulunduğu yer İstanbul'un gerçekten ulaşım hatlarından, ağlarından tam en uygun olacak yerde diyebilirim. İstanbul'u bilenler bilir, Kavacık'ta, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün Anadolu çıkışında ya da Avrupa geçişinde diyebiliriz. Şimdi öğrencilerimiz bize geldiğinde güncellenmiş müfredatlarla karşılaşacaklar. Örneğin modelleme, oyun, aplikasyon, ondan sonra blockchain vesaire, yapay zekanın işte uygulamalarına yönelik. Çünkü biz sürekli müfredatları güncellemeye gayret eden, çünkü sektörle iç içe olduğumuz için ve paydaşlarımızla her 2 yılda bir neredeyse sürekli toplantılar yaparak bunları müfredata yansıttığımız için bu anlamda kendimizi revize etmeyi, güncellemeyi önemsiyoruz ve bunu da öğrencilerimize yansıtmaya çalışıyoruz. Ben diyorum işte bu yüzden İstanbul Medipol Üniversitesi İletişim Fakültesi diyorum ben de bu yüzden.